Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kedi çocuğu kaçırdık ve burada suya atacağız. Romeo, lütfen beni suya atmayın. Yüzme bilmiyorum. Üzgünüm kedi çocuk. Atacağız. Gel benimle, seni suya atacağım. Romeo, lütfen, lütfen beni suya atmayın. Gerçekten yüzme bilmiyorum. Kedi çocuk, çok konuşma. Hadi ay kızı, tut kedi çocuğu. Bırakın beni ay kızı. Bırak ay kızı beni. Tutsana ay kızı. Ay Romeo, bırak beni. Hemen kaçmalıyım buradan. Nereden kaçacağım? Ay, buradan kaçılmaz. Ay, kaçacak bir yer de yok. Burada kaldım. Olamaz. Kalksana ay kızı. Yakala şu kedi çocuğu. Bırak beni Romeo. Bırak. Ay, galiba artık kaçamayacağım. Hadi ay kızı, suya at onu. Atıyorum Romeo. Aa. Hey, yüzme bilmiyorum. Kurtarın beni. Boğuluyorum. Kedi çocuk, dayan. Seni kurtarmaya geldim. Ah, baykuş kız, çok teşekkür ederim. Dayan, hemen gidelim güvenli bir yere. Uçarak seni götüreceğim, sıkı tutun. Güvenli bir yere. Ah, bu kayanın üstünde güvenli bir yerdeyiz. Romeo Gil'den de uzak burası. Ay, seni kurtardım kedi çocuk. Az önce gördüm sizi. O Romeo'ya göstereceğim beni suya atmak neymiş. Gidip onu yakalar mısın baykuş kız? Romeo'yu mu? Tamam, gidip Romeo'yu yakalayıp geliyorum. Sen burada bekle kedi çocuk, tamam mı? Bir yere ayrılma. Hadi gidiyorum. Ay kızı, kedi çocuğu suya attık. Şimdi sıra diğer pijamaskellerde. <laughs> Ay, hadi şimdi gidip diğerlerini de yakalayalım. Tamam, hadi gidelim. Ben de geliyorum, merak etme. Gidip diğer pijamaskelleri de yakalayalım şimdi. <laughs> Hey Romeo, hiçbir pijamaskeliyi yakalayamazsın. Hey baykuş kız, sen de nereden çıktın böyle? Seni götürüyorum. Hey, olamaz. Bay Romeo şimdi elime düştü. Beni suya atarsın ha? Yüzme bilmiyorum dedim sana kaç kere. Gene de beni suya attın. Şimdi ben de seni suya atacağım, bekle. Hey kedi çocuk, bırak beni. Anlaşabiliriz. Sana birazcık para veririm. Para istemiyorum Romeo. Beni suya attın. Az kalsın boğuluyordum. Ben de seni suya atacağım. Hey kedi çocuk, dur. Ne yapıyorsun kedi çocuk? Ay. Hazır mısın Romeo? Seni suya atacağım. Birazcık yüzüp gelirsin. Merak etme, boğulmana izin vermem, kurtarırım seni. Kedi çocuk dur, çok korkarım ben sudan. Ben de çok korkuyordum Romeo. Yüzmeyi de bilmiyordum. Niye attın? Oh, özür dilerim. Özür dilemen yetmez Romeo. Üzgünüm. Şimdi gitme zamanı.
Ay, ay kızı yardım et, boğuluyorum. Olamaz, su çok dalgalı. Ay kızı yardım et. Boğuluyorum ay kızı. Romeo geleceğim demişti. Hala gelmedi. Acaba nerede kaldı? Hey, o da ne? Hey Romeo, sen burada ne arıyorsun? Gel. İyi misin Romeo? Ay kızı, iyi ki kurtardın beni. <coughs> Az kalsın boğuluyordum. <coughs> İyi misin Romeo? <coughs> Boğuluyordum az kalsın. Su çok dalgalıydı. Kurtulamadım. Sana bunu kim yaptı Romeo? Suya mı düştün? Kedi çocuk. Baykuş kız geldi beni yakaladı. Sonra da kedi çocuk suya attı beni. Neredeler Romeo? Gidip onları yakalayalım. Şuradaki kayanın tepesindeler. Şuradaki bak. Şu mu? Aa, gördüm. Ama ikimiz onları yenemeyiz. Gece ninjasından yardım istemeliyiz. Haklısın ay kızı. Git gece ninjasını çağır. Tamam, gidip çağırıp geliyorum. Gidip getirip geliyorum hatta. Sen burada bekle. Hey gece ninjası, uyan uyan. Hey, ne oldu ay kızı, neden geldin? Romeo seni çağırıyor. Yardımına ihtiyacımız var. Hadi gel çabuk. Hey, ne oldu Romeo? İyi misin sen? İyi değilim gece ninjası. Kedi çocuk gel, beni suya attılar. Beni niye çağırdın peki Romeo? Yardıma mı ihtiyacın var? Evet. Kedi çocuk ve baykuş kız şuradaki kayada. Şu mu Romeo? Evet. Onu gidip yakalar mısınız ay kızıyla birlikte? Bir düşüneyim. Olur, neden olmasın? Tamam, hadi ay kızının yanına git. Gidin yakalayın. Tamam Romeo. Ay kız, baykuş kız. Ne oldu kedi çocuk? Burada kalmak güvenli değil. Hadi karargaha gidelim. Beni götürür müsün uçurarak? Olur kedi çocuk, gel. Gidelim artık, zaten burası güvenli değil. İnşallah giderken suya düşmeyiz. Hadi gidiyoruz. Hey, ay kızı. Ne oldu gece ninjası? Romeo dedi ki pijamaskelileri yakalamaya ay kızıyla birlikte gidin. Tamam, hadi gidelim. Beni uçurarak götürür müsün? Olmaz gece ninjası, yürüyerek git. Ben uçarak gideceğim. Of, hadi ay kızı. Ben gittim. Of, yürüyerek gideceğim o kadar yolu. Ay, çok yoruldum. Burada pijamaskeliler falan yok.
Of, ay kızı gitmişler çoktan. Uçurarak getirseydin beni. Bir şey mi dedin gece ninjası? Beni uçurarak getirseydin şimdiye kaçmamışlardı. Çoktan gitmişler, bizi görmüşlerdi belki. Bu benim suçum değil. Sen hızlı gelseydin. Sen hızlı gelseydin yetişirdin. Ama yavaş yavaş sallana sallana geldin. Hepsi senin suçun. Senin yüzünden gittiler. Bunun için seni suya atmalıyım. Hey ay kızım, ne yapıyorsun? Bırak beni. Çok kızdım ay kızı. Küstüm hatta sana. Gidiyorum. Bana küsersen ben de seni suya atarım. Görüşürüz. Hoşça kal gece ninjası. Hey. Ay kızı, ne yaptın? Boğuluyorum. Ay dayan gece ninjası. Oh. Seni kurtarmaya geldim. Sizi izliyorduk biz kedi çocukla. Bizi yakalamaya geldiniz ama ben seni kurtardım. Ay kızı seni suya attı. Teşekkürler baykuş kız. Ay kızının ne kadar kötü biri olduğunu gördüm. Ay, artık kötülük yapmayacağım baykuş kız. Çok iyi birisin. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Biz süper kahramanlar her zaman iyilik yaparız ve herkesi kurtarırız. Çok teşekkür ederim baykuş kız. Az kalsın boğuluyordum. Şu suya bak ya. Ay kızı beni suya attı. Çok kızgınım ona. Küstüm. Ay kızı ve Romeo çok kötü biriler. Evet, zaten bizi ilk suya onlar attı. Kedi çocuğu gidip yakalayıp suya atmışlar. Biliyor musun gece ninjası? Ben tahmin etmiştim onların kötü olduğunu zaten. Ay, onlarla bir daha arkadaş olma, çok kötüler onlar. Herkese kötülük yapıyorlar. Neyse, ben kedi çocuğun yanına gidiyorum. Sen kendin buradan gidebilirsin herhalde gece ninjası, değil mi? Evet, teşekkür ederim yine de ay kızı. Tamam, ben gidiyorum kedi çocuğun yanına. Sen burada kal. Ay baykuş kızı az önce ay kızı mı dedim ben? Baykuş kız geldin mi? Geldim kedi çocuk. Gittim gece ninjasını kurtardım. Sen de gördün mü, ay kızı gece ninjasını suya attı. Gece ninjası da ay kızına küstü. Öyle mi? Evet. Çok kötü birisiymiş ay kızı ve Romeo. Evet ya, beni de suya attılar. Çok kızdım onlara. Ben de küstüm hatta. Neyse o zaman. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.